Cumhuriyetimizin 100. yılını kutladığımız bu özel günde bir ulus olarak minnet duyduğumuz Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk pek çok sinema filmi ve projede çeşitli oyuncular tarafından canlandırıldı. İşte Atatürk'ü oynama şerefine ulaşan oyuncular.
Aras Bulut İynemli,
Ben Yarbay Mustafa Kemal. Ben size
Onur Tuna,
Cumhuriyet ilan edeceğiz.
Haluk Bilginer,
Bu gülü yetiştireceksen canın yanacak.
Halit Ergenç.
Öğretmen sizin eksiklerinizi tamamlamaya çalışıyor. Daha ne istiyorsunuz?
Bu büyük şerefe nail oldular. Sinema ve televizyonda Mustafa Kemal Atatürk'ü oynadılar. İşte dünden bugüne Atatürk'ü canlandıran oyuncular. Bugün 29 Ekim 2023. Güçlü Türkiye Cumhuriyeti tam 100 yaşında. Cumhuriyetimizin baş mimarını saygıyla andığımız bu özel günde sizler için Atatürk'ü canlandırma onuruna kavuşan oyuncularımızı derledik. Cumhuriyet'in 100. yılına özel olarak çekilen projelerle başlıyoruz. Atatürk'ün hayatının en önemli kesitlerini konu eden Atatürk 1881-1919 filminde atamızı Aras Bulut İynemli canlandırdı.
Dünyanın en büyük donanması geliyor çocuğum. Şu Çanakkale Boğazı'nda onları durduramazsak ne olacak biliyor musun?
Hiç istemiyor musun Mustafa? Evlenip bir yuva kurmayı, evde seni bekleyen bir hanımın, bir sofra.
3 Kasım'da ilk bölümü sinemalarda yayınlanacak filmde Atatürk'e hayat veren Aras Bulut İynemli bu role çok uzun zaman önce hazırlanmaya başlamıştı.
Çok heyecanlıyım bu konuda. Çünkü böyle bir rolü canlandırmak büyük bir onurdur, gururdur.
Ben size açlık vaat ediyorum. Ben size perişanlık vaat ediyorum.
Merakla beklenen projenin görüntüleri yayınlandığında herkes Atatürk rolünde Aras Bulut İynemli'yi gördü.
Ben Yarbay Mustafa Kemal. Ben size taarruzu emretmiyorum. Ölmeyi emrediyorum.
Yetimdir bu abi, yetim. Yetimden ne olur?
Gör bak neler olur.
Cumhuriyetimizin 100. yılına özel olarak çekilen Son Akşam Yemeği filminde Atatürk rolünü Onur Tuna oynadı.
Yazıyor, yazıyor. Yeni doğan hükümet yazıyor. Yola çıkan Cumhuriyet treni yazıyor.
Neydi bu helvanın adı?
Helvayı Hakani, sultanların tatlısı.
Başarılı oyuncu, Cumhuriyet'in ilanından bir gece önce yenen Son Akşam Yemeği gecesinin anlatıldığı filmde Atatürk rolüne hayat verirken böyle hazırlanmıştı.
Güzel bir hikaye vardı elimizde öncelikle. Mustafa Kemal Atatürk bizim için bir ideoloji.
Bu gücün adı Türk milletidir. Efendiler, yarın Cumhuriyeti ilan edeceğiz. Cephede ölümü göze almış bütün evlatlarıma güvendim.
Yıllar önce çekilen Kurtuluş dizisinde Atatürk rolünü oynayan isim Rutkay Aziz olmuştu. Usta oyuncu 1998'de çekilen Cumhuriyet filminde de Ulu Önder'i canlandırdı.
İşte böyle. Tevfik Paşa gayet nazik bir ifadeyle demek istiyor ki memlekette düşman kalmadı. Padişah yerinde, hükümet onun yanında. Bundan sonra millete düşen bu makamların vereceği emirlere itaat etmektir.
Zülfü Livaneli'nin kaleme aldığı Veda filmi o yılları anlatan duygusal bir yapımdı. O filmde Atatürk olma şerefine Sinan Tuzcu nail oldu.
Valide.
Usta oyuncu Haluk Bilginer bir televizyon reklamında Atatürk'ün son yıllarını canlandırmıştı.
Bu gülü yetiştireceksen canın yanacak. Elin kanayacak. Güneş seni terletecek. Bu bahçede gül bitmez diyenler olacak. Gül öyle yetiştirilmez, böyle yetiştirilir diyenler olacak.
Mustafa Kemal Atatürk'ün canlandırıldığı bir başka reklam filmi yayınlandığı yıllarda herkesi ağlatmıştı. O reklamda Atatürk'e Mustafa Praşeva hayat verdi.
Otur dayı otur. Geçmiş olsun. Sağ olasın paşa.
Kaybın büyük mü dayı?
Memleketimiz sağ olsun.
Kimsen yok mu?
Evlatlarımı hep de şehit vermişim.
Ah be dayı. Bak devlet sana yardıma geldi. Ne istersin devletinden?
Bir şey istemiyor paşam.
Mustafa Prajeva bir başka reklam filminde yine Atatürk olup Sarı Zeybek oynamıştı. Halit Ergenç sinemada Atatürk'ü oynama onuruna Dersimiz Atatürk filmiyle ulaştı. 4 saatlik makyajla atamıza benzemişti Halit Ergenç.
Öğretmen sizin eksiklerinizi tamamlamaya çalışıyor. Daha ne istiyorsunuz? Öğretmene karşı gelmek ne demek? Öğretmenlikten daha yüksek bir mevki mi var sanıyorsunuz? Salih.
Buyurun paşam.
Al bunları doğru okula götür.
Çanakkale 1915 filminde İlker Kızmaz'ın canlandırdığı Atatürk'e Son Osmanlı Yandım Ali filminde Alican Yücesoy hayat verdi.
Karadeniz bölgesindeki Rumlar bir süredir isyan halindedirler. Rumların bölgedeki bu mezalimine karşı yine bölgede yaşayan halk tepki göstermiş ve karşı durmuştur. İşte biz bölgede isyancı Rumlara karşı direniş başlatan yerli halkı dizginleyip kontrol altına almak için bölgeye gönderiliyoruz. Gidişimizin görünüşü budur.
Alican Yücesoy son olarak kısa süre önce yayına giren Zübeyde Analar ve Oğulları filminde de Atatürk'ü canlandırdı.
Seni Galata Kulesi'nde bayrak diye asarım. Diyor Mustafa Kemal.
Dur hala dur. Ya benim yüzüme sür.
Yine kısa süre önce yayınlanan Pera Palas'ta Gece Yarısı adlı dijital projede de Atatürk canlandırılmıştı. Hazal Kaya'nın başrol oynadığı projede atamıza Hakan Dinçkol hayat verdi.
Latin alfabesiyle yazılmış lakin hangi lisan anlayamadım.
Kim oynarsa oynasın, ekranda veya sinemada her Atatürk'ü izlerken aynı şekilde duygulanıyor, aynı özlemle yad ediyoruz ulu önderimizi. Bir kez daha emanet ettiği Cumhuriyet için şükranlarımızı sunuyoruz Mustafa Kemal Atatürk'e.